Kalabalık bir metro vagonunda olduğunu hayal et. Bedenler birbirine sıkışmış, nefesler aynı havada dolaşıyor, fiziksel yakınlık alabildiğine yoğun. Ama bakışlar boşluğa saplanıyor, zihinler görünmez bariyerlerle çevrili kalıyor. İşte bu sahne modern insanın en derin çelişkisini açığa vuruyor. Bağların en yoğun olduğu anlarda bile içten içe bir yabancılık duygusu sürüklüyor. Toplulukların içine atılıyoruz. Gürültünün ve hareketin tam ortasına yerleşiyoruz. Ancak iç dünyamızda geniş bir çölün ortasında yalnız başına yol alan bir gezgin gibi hissediyoruz. Aynı dili konuşuyoruz, ortak ritüellere katılıyoruz, uygun zamanlarda gülümsüyoruz. Peki ya sonra? Bir an geliyor ve fark ediyorsun. Tüm bu uyum sağlama çabası bir tür kostüm giymekten ibaret oluyor. Oynadığın rol, sahnenin gerektirdiği bir karakter mi? Yoksa bu senin gerçek benliğin mi? Belki de başkalarının sana biçtiği bir kalıba sığma çabasıdır bu. Bu sorgulama içimizde bir kıvılcım çakıyor. Toplum bize sürekli nasıl davranmamız, ne düşünmemiz, hatta ne hissetmemiz gerektiğine dair bir reçete sunuyor. Bu kalıplara uyma çabası içinde kendi özümüzden yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Başkalarının bakışları altında kendimizi bir nesneye dönüşmüş gibi hissediyoruz. Onların algısı gerçekliğimizin üstüne bir örtü çekiyor ve tam da bu aşamada ruhsal göçebelik başlıyor. Maskeyi indirmek, kendini olduğu gibi ortaya koymak, reddedilme ihtimalinden çok daha ağır geliyor. Bu korku bizi sürekli bir hareket halinde tutuyor. Bir gruba, bir şehre, hatta belirli bir kimlik tanımına fazla yaklaşmaktan çekiniyoruz. Çünkü bağlanmak maskenin düşmesi anlamına gelebilir. Ait olamama korkusu herhangi bir yerde kök salmamızı engelliyor. Böylece sürekli geçici sakin bir ruh misafiri gibi yaşıyoruz. Bu derin korkunun kökleri genellikle geçmişin puslu koridorlarında saklanıyor. Çocuklukta aileyle kurulan ya da kurulamayan bağlar, yetişkinliğimizde dünyayla kuracağımız ilişkinin temelini oluşturuyor. Eğer o ilk bağlar güvensiz bir zeminde şekillenmişse, terk edilme korkusuyla yoğrulmuşsa, duygusal ihmalin izlerini taşıyorsa ya da sevgi koşullu ve tutarsızsa, içimizde bağlanmanın kaçınılmaz olarak acı getireceğine dair bir inanç filizleniyor ve bilinçaltımızda sürekli yankılanan bir fısıltı yükseliyor. Yakınlaştıkça incinirsin. Modern dünya bu içsel yarayı beslemekte ustalaşıyor.
Sosyal medya, ilişkileri saniyelik beğenilere ve yüzeysel etkileşimlere indirgiyor. Tüketim kültürü, kimliğimizi sürekli değişen kostümler koleksiyonuna dönüştürüyor. Bugün minimalist, yarın hırslı bir kariyer insanı, ertesi gün bambaşka bir trendin peşinde koşuyoruz. Bu sürekli şekil değiştirme, aidiyet duygusunu paramparça ediyor. Ruhsal zeminimiz sarsılıyor, hiçbir şey kalıcı olmuyor, her şey geçici ve akışkan olmuş oluyor. Peki, bu görünmez kafesten çıkmak mümkün mü? Belki de ilk adım aidiyet kavramını yeniden düşünmekle başlıyor. Çoğumuz aidiyeti sabit bir liman, sarsılmaz bir sığınak gibi arıyoruz. Bir yere, bir gruba, bir ideolojiye sıkı sıkıya tutunmak istiyoruz. Oysa ruhsal bir göçebe için bu arayış kendi doğasına ters düşer. Onun için aidiyet durağan değil, yaşayan ve dönüşen bir süreçtir. Bu yolculuk her şeyden önce kendine ait olmayı öğrenmekle başlar. İnsan kendini tüm yönleriyle, güçlü yanlarıyla olduğu kadar, karanlık tarafları ve kabullenmekten çekindiği kırılganlıklarıyla kucakladığında gerçek bir bütünlüğe yaklaşır. Varlığının değerini dış dünyanın onayına değil, içindeki derin ve sarsılmaz öz duygusuna yasladığında aidiyet başka bir anlam kazanır. Ardından anlara ait olmayı öğrenirsin. Bir dostla paylaştığın içten bir kahkahada, kendini tamamen kaptırdığın bir uğraşta ya da doğanın sessiz kucağında bulduğun huzurda. Bunlar belki kalıcı bir yuva sunmaz ama ruhuna geçici bir durak, soluklanacak bir yer, varoluşun gerçekliğini duyumsayabileceğin küçük vahalar sunar. Ve belki de en derin dönüşüm, arayışın kendisine ait olmayı içtenlikle benimsemekte yatar. Bu sürekli devinimi, bu yerleşememe halini bir eksiklik olarak değil, seni besleyen, dönüştüren, keşfetmeye çağıran içsel bir güç olarak görmek özgürleştiricidir. Çünkü bu bakış açısı ruhsal göçebeliği bir lanetten bir armağana dönüştürüyor. Aidiyetsizlik duygusu seni toplumun dayattığı tek tip kalıplardan özgürleştiriyor. Başkalarının çizdiği yollarda ilerlemek zorunda olmadığını fark ediyorsun. Kendi patikalarını oluşturuyor. Kendi haritanı çizmeye başlıyorsun. Asıl cesaret ve özgünlük de tam burada filizleniyor. Fakat dijital çağ bu içsel özgürlüğü sessizce tehdit ediyor. Sosyal medyada binlerce bağlantın olsa da algoritmalar seni sadece senin gibi düşünen seslerle çevreliyor. Bu sanal yankı odaları dünyanın gerçek çeşitliliğinden ve zaman zaman rahatsız eden gerçeklerinden seni uzaklaştırıyor. Oysa hakiki bağlar farklılıklarla kurulur. Bir başkasının sana yabancı gelen düşüncelerine sabredebildiğinde, seninle çelişen duygularına yer açabildiğinde başlar bu bağ. İşte o zorlayıcı diyalogların içinde gerçek bir aidiyetin temelleri atılır.
Aidiyet sana sunulan hazır bir hediye değil, emekle, cesaretle ve açıklıkla örülen bir içsel yuvadır. Bu inşa süreci önce kırılganlığını kabullenmeyi, sonra onu sevmeyi gerektirir. Bağ kurarken incinebileceğini bilmek ve buna rağmen kalbini açık tutmak. İşte asıl cesaret burada başlar. Çünkü gerçek yakınlık ancak bu korkularla yüzleştiğinde, savunmasızlığını bir başkasıyla dürüstçe paylaştığında filizlenir. Ve bu yolculukta yalnız olmadığını fark edersin. Dışarıdan ne kadar yerli görünürse görünsün, herkes kendi içinde bir noktada yer bulamama hissi taşır. Bu ortak duygu, evrensel bir yabancılık hali bizi birbirimize görünmez köprülerle bağlar. Hepimiz aynı varoluşsal kaygıların farklı tonlarında gezinirken, bu farkındalık yalnızlık duvarını geçirgen kılar. Ve belki de tam o anda ilk kez gerçekten anlaşıldığını hissedersin. Ruhsal göçebelik, bir son ya da varılacak sabit bir nokta değil, bitimsiz bir içsel yolculuktur. Bu hali bir eksiklik gibi görmek yerine zamanla onun içinde derin bağların yeşerebileceği verimli bir zemin olduğunu fark edersin. Kalabalıkların ortasında hissettiğin o derin yalnızlık aslında seni daha sahici bir ilişki kurmaya çağırır. Hem kendinle hem de başkalarıyla. Bu çağrıyı cesaretle kabul ettiğinde artık yalnızca bir göçebe olmaktan çıkarsın. Kendi aidiyet anlayışını yeniden tanımlayan, bu geçici gibi görünen halin içindeki kalıcılığı keşfeden bir öncüye dönüşürsün ve yolculuk devam ettikçe sadece kendine değil, insanlığın ortak hikayesine de daha derinden bağlanırsın. Zamanla da fark edersin ki en gerçek aidiyet duygusu dışarıda bir yerde değil, içsel derinliğinde saklıdır. Köklerini kendi varlığının katmanlarında, başkalarının iç dünyasında ve hepimizin paylaştığı evrensel insanlık duygusunda salmaya başlarsın. İşte bu, ne yerle, ne kimlikle sınırlı, ne de başkalarının onayıyla tanımlı bir aidiyettir. Bu, sessiz ama güçlü bir şekilde seni hem kendine hem hayata bağlayan en kalıcı ait olma halidir. Kalabalıkta hissettiğin o derin yalnızlık, ruhsal göçebeliğin sessiz çığlığı. Paylaşmak istersen yorumlara bırak sesini. Senin hikayen bu sessiz çölde bir vaha olabilir. Farkındalık Günlüğüne abone ol, zili aç.